Gözümüze görünmüyor. Yani nasıl bir işlemimiz?
Bot gelecek.
Tamam.
Tekneye çıkacağız.
Ulaşma şansı yüksek.
Alabiliriz.
Yüksek. Bota bizi binerken bu taraftan hani şey yapmayalım, çok fazla görünmeyelim mi?
Biz uzaklaşacağız şimdi. Biz uzak, hepimiz uzaklaşacağız. Siz yanaşırken biz uzaklaşacağız.
Bir tek bir tek Hüseyin Bey kalsın.
Tamam. Biz hepimiz gideceğiz.
O da şey çeksin e, video olarak işte. Yani ben normalde görüyorum da Instagram'da falan bu kadar büyük olduğunu tahmin etmiyordum yani. Daha da büyük olabiliyor. Değil mi? üç yüz seksen dört yüz kilo kadar.
E, Didim'deki marinada bir Akdeniz fokunun tekneye çıktığı ihbarı gelince e, olay yerine gittik. Aydın Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü yetkilileri, e, Sualtı Araştırma Derneği'nden uzman biyologlar ve Didim Sahil Güvenlik ekipleri birlikte foku izlemeye aldık. Akdeniz foklarıyla ilgili çalışmalar yürüten ama yurt dışında bulunan SADAFAK Koordinatörü Cem Kıraç'la iletişime geçtik ve ona fotoğraflar gönderdik. Fokun daha önce e, daha önceki yıllardan e, tanımlandığı belirtildi. E, tekneye çıkan fokun normal sorunumu davranışı göstermediğini, e, burundan nefes almak yerine ağzını açıp kapayarak nefes aldığını gözlemledik. Teknenin arkası çok dar bir alanda olması nedeniyle müdahale yapmanın hem riskli hem de hayvana zarar verebileceği düşünülerek e, sadece izlemeye aldık. E, fok zaman zaman tekneden suya dalarak yüzüyor ve başka tekneler de çıktığını görülüyordu. Şu anda izleme çalışmaları devam ediyor. Uygun bir ortam bulundu, gerekli müdahale hemen yapılacak. E, Akdeniz fokları I U C N kriterlerine göre nesli kritik derecede tehlike altında olan ve tüm dünyada yedi yüz, e, Türkiye kıyılarında ise yüz kadar kaldığı biliniyor. Sadece bu nadir canlıların, e, kendilerinin korunması, e, yeterli değil tabii. Asıl önemli olan bu canlıların yaşam alanlarının korunması, özellikle kıyıların yapılaşmaya açılması, doğal habitatların tahrip edilmesi ve mağaralara suni platformlar yaparak kıyı mağaraların doğal yapıların bozulması mutlaka önlenmelidir. Zira foklar sadece denizde değil, aynı zamanda uygun kıyıların kara kısmına çıkarak burada yavrular ve yine kıyıdaki, kıyıda yavrularını büyütmeye çalışmaktadır. Bu yüzden deniz koruma alanlarını oluşturmamız ve kıyıların yapılaşmaya açılmasını önlememiz gerekir.
Bakalım.
Hayır oğlum. Vallahi Mustafa. Doğru. Sağ sola doğru. Hayır oğlum. Vallahi.